Buz üzerinde durmakta olan 80 kilogram kütleli baba ile 50 kilogram kütleli çocuk birbirlerini zıt yönde iterlerse birbirlerini etkilenen kuvvetler ve hangisi daha büyük ivme ile hareket eder demiş. Şimdi burada baba çocuğunu itse şöyle F kuvvetiyle. Burada etki tepki kuvvettir. Çocuk da F kadar tepki gösterir. Burada birbirlerine uyguladıkları kuvvetler eşittir. Bununla alakalı ÖSYM'nin sormuş olduğu bir soru vardı. Soru şöyleydi. İşte bir otobüs giderken yolda sineğe çarpıyor. Sinek ezilip cama yapışıp kalıyor. Soruda diyor ki camın sineğe uyguladığı kuvvet sineğin cama uyguladığı kuvvetten büyüktür diyor. Ama yanlış burada. Şöyle, sinek cama ne kadar kuvvet uyguluyorsa cam da sineğe o kadar kuvvet uyguluyor. Bu tür kuvvetler etki tepki kuvvetidir. Fakat şöyle bir şey var. O kuvvete cam dayanabiliyor ama sineğin bünyesi o kuvvete dayanamadığı için sinek eziliyor. Burada yani birbirlerini ittikleri zaman kuvvetler kesinlikle eşittir. Öncelikle onu söyleyelim. Daha sonra F eşittir M çarpı A'dan hangisi daha büyük ivmeyle hareket eder derse F eşittir MA'dan F'leri aynı, babanın kütlesi büyük olduğu için ivmesi daha küçük olur. Hani şöyle desek, baba 80 kilo, çocuk da 50 kilogram. Eğer bunların uyguladığı kuvvet 80 ve 50'nin katı 400 olsa, desem ki 400 eşittir 80 çarpı A'dan babanın ivmesi A eşittir 5 olurken aynı şeyi çocuk için yazsam 400 eşittir 50 çarpı A'dan buradan çocuğun ivmesi de 8 olur. Dolayısıyla çocuğun ivmesi daha büyük olur. Cevabımız C olur Gizem.